Evet arkadaşlar. Bu bitkinin ismi Paşa Kılıcı. Salon bitkisidir kendisi. Süs bitkisi. on yıl oldu ekeli. on yıldan beri bu şekilde gelişti. Görüyorsunuz. Ama bir özelliği var. on yıldan beri biz bir defa çiçek açtığını gördük. Bir de bu sene göreceğiz bence. Gördüğünüz gibi öyle çiçek açan nadir bir bitkilerden bir tanesi. on yıl içerisinde bir defa açtı, bir de şimdi açacak. Yani on yılda yaklaşık iki defa çiçek açmış olacak.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor, evet. Biz iki sene önce tatile gitmiştik. Eve geldiğimizde bir açmış. Tabii neye göre açtığını da bilmiyorum yani. Suyu da fazla sevmiyor.
Bence sıcağı çok seviyor. Sıcakta açıyor.
Hmm. Bunun ismi neydi?
Parlak Mustafa.
Parlak Mustafa. Çok parlak ama. Bunun ismi dikenlerin tacıymış. Şu begonya. En köşedeki sarmaşık. Kaktüsler var. Aloe vera var.
Aşk merdiveni.
Aşk merdiveni var. Bu da yine diğerlerinin dikenlerin tacının meyvesi. Bunun ismi neydi?
Kalonji.
Kaloşa. Kaloşa.
Kalonji.
Evet. Salon bitkilerimizi görüyorsunuz. Hepsi ayrı bir ilgi istiyor. Ben şunu göstereceğim size. Bu kaktüs ileride yaprak açacak, görüyorsunuz değil mi? Normalde bunların dikenlerinin hepsi onlar için yapraktı. Burada gerçekten yaprağa benzeyen çıkıntılar var.
Anne bana baksana.
Cihangir.
Bu da bunun yavrusu.
Evet. Şekilledik biz bunları. İçinden şunu görüyorsunuz. Bu yeni ürün verdi.
Şurada da büyümüş, görüyor musun kocaman?
Hı hı. Bu da çıkmış. İnşallah hepsi çıkacaklar. Evet. Paşa kılıcı ve çiçeği. on yıl içerisinde iki defa çıktı sadece.